Do you feel the vibes?
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün hepimiz beraber Free Fire'dayız. Sadece arkadaşlar bugün ganimet haritasının verdiği ve drop eşyaları ile oynayacağız. Bakalım kazanabileceğiz mi? Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada Free Fire'ın üçüncü yıl dönümü var. Yani hepinize Free Fire yüklemesini söylüyorum. Free Fire yani bedava şeyler veriyor. Mesela her oyun sonunda çip falan veriyor. Günlük beş tane. Kaybedince bir tane düşüyor. Onlarla çark çeviriyorsunuz. Ganimetinde. Oha. Yani. Nasıl gideceğim ben ya oraya kadar? O zaman ipi kullanacağız. Nerede ya buranın? Aa daha şurada. Aman adam filan vurmasın da. Arkadaşlar bu arada öldürdüğümüz adamların eşyasını da alamıyoruz. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Kit bitiyor sadece. Drop'tan da çıkmaz kit. Adam yok değil mi şurada? Şu anlık yok. Daha nereye gideceğiz ya? Şurada motor var. Bakın gözümün önünde M iki sekiz B var ama aramıyorum. Hemen motora binelim biz. Allah'ım inşallah iyi şeyler çıkar da bir sniper, bir daramalı, iki de iki yardım kiti tamam. Bir de kardan duvar olursa. Tamam bir sniper tamam. Ama ilk yardım kitimiz yok. Ama şeyi kardan duvarı.
Abi M iki sekiz bir alasım var ya. Planların eşyalarını alabiliyor muyuz? Alalım. Çünkü sadece ondan gardiyan duvar çıkar. Başka hiçbir silahtan çıkmaz arkadaşlar yani. O yüzden almak zorundayız. Arkadaşlar abone olup like atarsanız hem beni mutlu edersiniz hem de yepyeni bir telefon almama yardım edersiniz. Yani ben sizin için o kadar uğraşıyorum. Video çekiyorum. Bırak hadi. Patla. Tamam. Aha. Pompalı mı V S S mi? Arada kaldım bak şimdi. V S. Lan gardiyan duvarı niye bilmedin? Lan boş boşuna mı geldik biz buraya? Bir daha Zeppelin'den iş yalan ne olsun? Boş boşuna bizi benzin yakıyor ya motor. Boş boşuna ya. P U B G'de olsan öyle diyeceğim ama P U B G'de değil. Ha dur ya, bir şey denemek istiyorum. Sana güvenli bölgeye yakınmış. Şu şeyden at atlamaya çalışacağım.
Ben şu arkadan arkadan ilerleyeyim. Alamam. Drop'u nereye bıraktı uçak? Biz yandık, birisinde A W P var. Ya motor. Beni bıraktın gittin ben motor. A W P olursa çok güzel olacak ya. İnşallah kimse yoktur da gelmemiştir ya. Apo. Bak kardan duvarımızı bulduk. M iki yüz kırk dokuz alsam mı ki? Dursun ya, almayacağım. Piyakın oraya mı drop attı? Yes. Arabamız var. Oraya gidiyoruz, hadi bak.
Kalan altı kişi oldu son. İyi oldu yani. Ya öldüm ya. Arkadaşlar bugün bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Dur önce bir şunu da açayım da. Arkadaşlar bu sizin için açacağım bu mavi cipi. İnşallah iyi bir şey çıkar sizin, sizin için açacağım. Neyse. Arkadaşlar bugün